Evet Sayın Geely grubu. Şimdi vites topuzunu söktüm. Vites körüğünü söktüm. Şöyle göstereyim size. Şu vites topuzu şöyle toplanmış halde tabi. Ben bunu parçaladım. Şimdi bunu niye parçaladım onu size anlatacağım. Şimdi bu normalde vites topuzu şu şekilde arabada ya. Şöyle göstereyim. Şöyle arabada oldu. Şimdi bunun etrafındaki o şu krom şeyler hepsi kabuk atmış. Şimdi öyle 300-400 lira verip de bunun sıfırını takmamın bir anlamı yok. O yüzden ben de genelde bu tür şeyleri tamir ederim. Geçen gün dikiz aynasını tamir ettim. Ondan sonra arabanın içine led ışık döşedim. Vesaire. Yani böyle bu tür işleri kendim yaparım. Genelde pek sanayiye giden biri değilimdir. Şimdi dedim ki bunu hazır böyle yapmışken bari gruba paylaşayım. Gruptaki arkadaşlar da bilsin. Belki bir insana faydamız olur. Kim bir insana yardım ederse Allah da onun sıkıntısını giderir diyor. Kim bir insanın sıkıntısını giderirse Allah da sıkıntısını giderir. Şimdi sevgili dostlar şu şöyle düşünün. Söktük. Bunu nasıl söktük söyleyeyim. Şu deri döşeme olduğu için bunu çektiğin zaman deri geliyor kendinden. Şu aparat vardı başında. Şimdi tek olduğum için hem çekemiyorum hem şey yapıyorum. Şu normalde içindeydi. Şöyle düz bir kontrol kalemiyle alttan hafiften bastıra bastıra bunu yerinden çıkardık. Sonra <clears throat> şu üzerinde olan 1 2 3 rakamı var ya, bu yapıştırmadır. Şu parça yapıştırmadır. Hafiften ben falçatayla çıkardım. Falçatayla hafiften bastırarak altından çıkarabilirsiniz. Yalnız dikkat edin, şu altında şöyle bir parça varmış yapışkanlı. Ben onu görmedim. Pek de önemli değil zaten. Bunu çıkardınız. Bu şekilde durun bir dakika göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şu şekilde bakın burada iki tane vida var bunun içinde. O iki tane vidayı normal yıldız tornavida ile sökebilirsiniz. Söktüğünüz zaman bu parça böyle bağımsız kalıyor. Sonra benimkiler kenarları kalkmıştı. Bunları şöyle bir soba bandı aldım. Soba bandıyla etrafına çekeceğim. Sonra şu parçayı üzerine tekrar yapıştıracağım. Sonra körüğünü takıp toplayacağım. Bunun nasıl araçtan söktüğümü araca gidince tekrar size anlatacağım. Nasıl bunu araçtan kelepçelidir. Kelepçesini nasıl bastırıp açıyoruz. Nasıl yerinden söküyoruz. Bunu da ayrıca araca gidince bunu toplarken size ayrıca bunun videosunu atacağım. Ve aynı zamanda bunu nasıl parçaladığımı tekrardan size araç üzerinde de göstereceğim. En azından belki umut edilir ki bir insana faydası olur. İş bittiğinde en son bunun durumu nasıl olacak onu da göstereceğim. Çektiğim soba bandıyla kromu nasıl oluyor onu da sizlerle paylaşacağım. Şu anda saat kaç? Saat 23.45. Şu an bu işte uğraşıyorum. Büyük ihtimalle bugün olmazsa yarın inşallah videonun kalanını sizlerle paylaşacağım. Bundan sonra araçta yaptığım tamirat ve tadilatları da sizinle inşallah daha düzenli bir şekilde paylaşacağım. Belki umut edilir ki size yardım olsun. Herkese selametle, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.